Girmiş gibiyim.
Evet, Cenab-ı dayım nasıl hoşuna gider? Bir bak, bir bak.
Belki benden üç beş yaşlısın ama zincire vurulmuş aslan gibiyim.
Bir bak nasıl hoşuna gider bir bak.
Belki benden üç beş yaşlısın ama zincire vurulmuş aslan gibiyim. Ey sen!
Hey! Kavanoz kattı dünya.
Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin.
Evet.
Şımartmışlar seni, gönül kırarsın. Seni sevdim desem bana kızarsın. Yıllardır peşinde dilsiz gibiyim.
Satamadı parayı. Bunun toprağı da koyuyor çilinin orada.
Seni sevdim desem bana kızarsın.
Ya.
Yıllardır peşinde dilsiz gibi.
Yaşa, yaşa dayı ha.
Allah sağ olun.
Yaski.